Yıkık bir dolabın içine dünyaları sığdırabilir miyiz? Bir dolabın içinden geçerek başka bir dünyaya gitmek mi? Masallarda olur sanırdım. Ama işte buradayım ve burası masallardaki gibi büyülü değil. Daha çok soğuk, metalik, mekanik. Burası nasıl bir yer? Gökyüzü var mı bilmiyorum. Binalar gökyüzüne kadar uzanıyor. Hepsi metal, hepsi soğuk. Yürüyen insanlar var ama onlar insanlar mı? Derileri plastik gibi parlıyor. Bazıları kollarını çıkartıp başka bir şey takıyor. Ve elimde bir şey var. O dolaba yaslandığımda arkamdan gelen şey bıçak. Ama bildiğim gibi değil. Işıktan yapılmış gibi duruyor. Ama elimle tutabiliyorum. Küçük bir düğmeye bastığımda sesi değişiyor. Titreşiyor. Sanki bir motor çalışıyormuş gibi. Beni fark ettiler garip kıyafetler içindeki insanlar. Hayır, insanlar değil. Gözleri tamamen siyah, parlayan ekrandan farksız. Bana yaklaşıyorlar. Bir şeyler söylüyorlar ama anlamıyorum. Kaçmalıyım. Koşuyorum. Ayaklarım betonun üzerinde yankılanıyor ama burası çok büyük. Çıkış yokmuş gibi. Nefesim kesiliyor. Onlarsa yorulmuyor. Ama hayatta kalmalıyım. Hiçbir şey bilmesem bile bir şey biliyorum. Eğer buradan kurtulmak istiyorsam bu soğuk mekanik dünyada savaşmam gerekecek. Ve ben savaşmayı bilmiyorum. Ama öğrenmeliyim. Ben bu dünyaya ait değilim. Kaçıyorum. Yemek yok, su yok. Teknolojik her şey yabancı. Ellerimi uzattığımda parmaklarım hala bildiğim gibi. Ama buradakilerin elleri öyle değil. Mekanik eklemler, soğuk yüzeyler. Benden farkları ne? Neden onlar buraya ait, ben değilim? İlk gün sadece saklandım. Açlıktan midem kazınıyor ama buranın yiyecekleri ne bilmiyorum. Her şey parlak ve garip. İnsanların yanından çalabilirim belki. Ama ellerinde küçük ışıklı çubuklar var ve onlarla kapıları açıyorlar. Benim elimde ne var? Bir taş bile yok. Ama sonra bir şey fark ettim. Çöplerin içinde eski yıpranmış kumaşlar, kopmuş teller var. Bunlar işe yarar mı? Eski dünyamda kalemle yazı yazıyordum. Burada bir şeyler inşa etmeliyim. İlk olarak kendime bir barınak yaptım. Eski kutuların arasına girdim. Metal levhaları üst üste koyarak bir köşe oluşturdum. Rüzgar esmiyor ama burası tenha. Sonra ateş yakmayı düşündüm. Ateş yakabilir miyim? Kibrit yok, çakmak yok ama sürtünme var. Bıçağımla küçük kıvılcımlar çıkartabiliyorum. O kıvılcımlarla yanabilecek bir şeyler bulmalıyım. Eski kumaş parçalarını topladım. Küçük bir kıvılcım. Biraz üfleyince duman çıkmaya başladı. Kalbim hızlandı. Ateş, küçük de olsa bir alevim var. Beni sıcak tutar mı? Bilmiyorum. Ama bu dünyada gerçek gibi hissettiren tek şey bu. İkinci gün yemek bulmalıydım. İnsanların attıklarını inceledim. Yemekleri şeffaf torbalar içindeydi ama onları yiyebilir miydim? Çoğu sıvıydı. İçinde ne olduğu belirsizdi. Çöpleri karıştırırken garip bir göz bana baktı. Mekanik bir kedi. Onun da karnı aç olmalı. Bana baktı, miyavladı. Ama sesi metalik bir tınlamaydı. Korktum. O da bir makine mi? Ama sonra fark ettim. Benim gibi av peşinde. O yiyecek bulabiliyorsa ben de bulabilirim. Kediyi takip etmeye başladım. O insanların bıraktığı küçük et parçalarını topluyordu. Ben de aynısını yaptım. Üçüncü gün savaşmayı öğrenmem gerektiğini fark ettim. Beni arıyorlardı o soğuk gözlü insanlar. Ellerindeki ışıklı şeyleri yüzüme tutuyorlardı. Tanımlanamıyor dediklerini duydum. Beni yakalayacaklarsa kaçmayacağım, dövüşeceğim. Ama bıçak yeter mi? Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Hayatta kalmalıyım. Burada kendi kurallarımı yazmalıyım. Geleneksel yöntemlerle, ateşle, taşla, gizlenerek ve savaşarak.
Eğer bu dünyada bir yerim yoksa kendi yerimi kendim yaratırım.